Arkadaşlar, canlı yayın başlasın.
Time to take care of the weeds.
Evet, yayın güzel gitmeli. Güzel gidecek. Ee, ne yapalım? Biraz bek. Şunu kaldır. Şunu kaldır. B T. B T altı gün önce girmiş. Kaldır. Emir beş gün önce girmiş. Kaldır. Ee, Leon bir saat önce girmiş. Tamam tamam. altı yirmi üç işte üç gün önce girmiş. Bir saat bir saat tamam. Ee, şimdi başlayayım. Ufak ufak bir alıştırma gibi çerez niyetine oynayalım. Ee, kupa kazanırsa kazanalım. Kaybedersek kaybederiz. Hmm.
Olur. Güzel geçer. İnternet hızı kötü arkadaşlar. Yoksa internet şu an iyi.